Merhaba arkadaşlar. Az önce on birinci yargı paketi maddeleriyle ilgili bir video paylaşmıştım zaten. Bu maddeler paylaşıldı. Hemen DEM Oscar'lık performansa <laughs> başladı. Şimdi bunların hayali güya Nobel Barış Ödülü falan da bu performansla ancak Oscar alırlar. Öncelikle videomu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten ya da katıl butonundan kanala üye olabilirler. Evet. Önce bir videoyu izleyelim.
Şimdi özellikle taslakta yer alan doğuştan gelen biyolojik cinsiyete ve genel ahlaka aykırı tutum ve davranışlara üç yıla kadar hapis cezası öngören hükümler yalnızca aslında ifade özgürlüğünün değil, yurttaşların varoluşuna kasteden bir yaklaşımdır. Bunu özellikle söyleyeyim. L G B T artılar olmak üzere toplumsal cinsiyet kalıplarına aykırı yaşayan herkesin hem kamusal hem de özel alandaki varoluşlarını cezalandırma potansiyeli taşıyan bir yasa. Uluslararası sözleşmelere aykırı, anayasaya aykırı ama buna rağmen getirilmek istendiğini, buna rağmen sızdırıldığını biliyoruz. Yaşayan her bir yurttaşın, her bir varoluşun eşit özgür yaşama koşullarından bahsediyoruz. Bunu ihlal eden her şeyin insan haklarını ihlal ettiğini, evrensel ilkeleri ihlal ettiğinin de altını çizmemiz gerekiyor. O anlamıyla açık ve net söyleyelim, bu on birinci sızan teklife karşı muhalefet etmeye henüz resmileşmeden başlıyoruz ama dediğimiz gibi asla resmileşmesini de kabul etmiyoruz. Yine sızan pakette bir şey daha var. Özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazı davalar üzerinden de çok gündem olmuştu. E, suça sürüklenen çocuklara yönelik ağır cezaların verilmesi. Bakın açık ve net söyleyelim. Bir ülkede suçlu çocuk yoktur diyoruz değil mi? Bu temel bir ilke. Suça sürüklenen çocuk vardır. Peki bu ülkede bu kadar çok fazla, özellikle de ağır suçlara çocuklar neden sürükleniyor? Bu devlet nerede? Bu sistem nerede? Aklına bir tek çocuklar suç işledikten sonra mı geliyor çocuklar? Suç önleme görevi, sorumluluğu kimin? Toplumun değil mi? Devletin değil mi? Bu ülkenin bir çocuk bakanlığı yok. Sosyoekonomik durumu kötü olduğu için bu ülkede yoksulluk nedeniyle her gün çocukları istismar eden çeteler gerçeği ortadayken, bu çetelere savaş açmak, bu çeteleri ortadan kaldırmak yerine şimdi on beş on sekiz arası çocukların işledikleri suçlarda ceza indirimini ortadan kaldıracak bir hükmün getirilmesi çocuk haklarının, çocuğun üstün yararına aykırı bir düzenlemedir.
Daha çok zırvaladı da. Çok uzun. Çok uzun. Ben e, iki kat hızlandırılmış izliyorum. Zaten seslerine falan dayanamıyorum yani. Bu, bu ses tonuna ben gelemiyorum. Birkaç tanesinde daha var böyle milletvekillerinin falan. Sadece bu, bu partiden bahsetmiyorum yani. Onların ses tonuna dayanamıyorum. Bu da onlardan birisi yani. Şimdi bağıra bağıra anlatıyor. Bağıra bağıra anlattığı da şu.
Videoda ne dedik arkadaşlar biz? Muhalefet değil biliyorsunuz. Muhalefet falan değil o. O artık dam. Damın üç ayağından birisi o. Onu at kenara. Yoksa e, onlar da işte o L G B T'ye falan karşı çıkarlardı. Şimdi e, iki laf ederler geçerler. Bunlar dem, dem olarak kalıp dam olmasaydı çok büyük böyle muhalefet ederdi. L G B T'den başlar dedik. Ah bismillah. Söze başladı L G B T'den. Öylesine konuşuyor şimdi. Ya işte şöyle yaparız, böyle olur bilmem ne, biz desteklemeyi falan. Bakın. Kelime seçimleri o kadar önemli ki. Muhalefet. Muhalefet ederiz. Lafı şunu göster. Biz hala muhalefetiz. Bunu zaten hemen e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını ilk hatırlayın bu süreçle alakalı. İşte DEM Parti, M H P ve biz işte e, üçümüz birlikte falan der demez hemen zaten açıklama yapmıştı bunlar. Yok biz onlarla birlikte değiliz. Sadece bu şeydeyiz falan filan. Geç o hikayeyi geç. Onu kimse yemedi. Şimdi de hala onu anlatmaya çalışıyorlar. Anlatmak denmez buna. O algıyı yaratmaya çalışıyorlar. Muhalefet. Devamında işte konuşan iktidar falan filan. Ya siz busunuz kardeşim. Siz artık damsınız. O iş geçti. Siz damsınız yani. Tamam. Devamında işte suç, suça sürüklenen çocuklardan falan bahsediyor. Dağa kaçırılan çocuklardan bahsetsen. He? O Diyarbakır anneleri falan filan. Ne için orada oturuyorlardı? Hani size bir sövmedikleri kalmıştı ya oradaki annelerin. Bizim çocuklarımızı dağa kaçırıyorsunuz, siz çocuklarınızı Amerika'da okutuyorsunuz diye size beddua eden anneler vardı orada. Bir onlardan bahset. İşte çetelerin kucağına düşen çocuklar falan. Örgütlerden bahset. Çeteleri yok ederim. Tabii ki yok ederim. Tabii ki yok ederim. Hepsi yok olsun. Bunu herkes istiyor. Ama ya arkadaş sen e, iğneyi kendine çuvaldızı başkasına değil. Sizin kendinize mızrak sokup başkalarına iğne ucuyla dokundurmanız lazım. Yani her şeyi yap. Ondan sonra yok işte çeteler, yok suça sürüklenen çocuklar bilmem ne bilmem. Ya o hikayeleri geç kardeşim, geç. Şu anda muhalefet ediyormuş hikayesi yapıyorlar. Başka hiçbir şey değil. Neymiş? Sızdırılan, işte sızan, pardon. Sızdırılan derse olmaz. Sızan e, paket. Yani ne sızması? Yani güya sanki sabah uyanmışlar. Kalk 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 kalk. Ne oldu? Ya paket sızdı ya. Aa, o bu maddeler ne varmış? Bak görüyor musun? Ya bırakın bu işleri. Bırakın bu işleri ya.
Tiyatroya başladılar. Başka hiçbir şey değil. Şimdi kendilerini, kendi seçmenlerine şunu göstermeye çalışıyorlar. Ya tamam. Biz bunca zaman bunlara o kadar laf ettik, ettik, ettik. Bak hala biz bunları desteklemiyoruz. Biz bunların yanında falan değiliz. Biz bunların her şeyine karşıyız. Sadece o süreçte birlikte. Ya geç o hikayeyi. Geç. Kimin ne planladığını artık şu kadar, yani şu kafasını böyle minicik çalışan biliyor, görüyor yani. Görüyor. Ha, görmeyenlere sesleniyorsun, tamam. Onlara da biz gördürmeye çalışalım bari. Hikaye. on birinci yargı paketi gelecek. Bunlar yine rol yapacaklar falan diyecekler, filan diyecekler, cart diyecekler, cürt diyecekler. Ne öneriyorsunuz? Bütün muhalefeti söylüyorum. Bunları boş ver de, bunlar muhalefet falan değil. Ne öneriyorsunuz bütün muhalefet partileri? Siz de yarın bunlar gibi başlayacaksınız. Aman şu yok, aman bu var, aman şöyle, aman böyle. Ya. Covid yasasını aylardır söylüyorum. onuncu yargı paketinin çıkartıldığı anda şimdiden başlayın dedim. Anca belki sokabilirsiniz oraya. Tık demediler. Gelecekler şimdi şov yapacaklar. Ha bunun gibi. Ha bunun derdi ayrı, onlarınki ayrı. Küçük partilerinki bir şeyler kapabilmek. Hikaye. Hikaye. Al gülüm ver gülüm ya. Başka hiçbir şey değil. Hep dediğim şeyi tekrar ediyorum. Yalnızsınız. Hükümlüler ve hükümlü yakınları. Sizi kimsenin zerre kadar düşündüğü falan yok. En çok bu konuları seslendiren milletvekilleri dahil. Hiç kimse sizi düşünmüyor böyle. Ha, gündeme getiriyorlar. Tamam, biz de diyoruz ki çok iyi oldu, gündeme getirdim falan filan. İdris Şahin, geçen videoda adını da hatırlamamıştım. İdris Şahin. Ya otuz bir Temmuz yasasının ne olduğunu bilmiyor diye. O zaman videoda anlattım ben size. Şöyle şöyle diyor, yanlış söylüyor dedim. Bilmiyorlar ya. Çünkü ilgilenmiyor. Genel hatlarıyla biliyor. Bu kişiye o görev veriliyor. Diyorlar ki mesela, mesela buna diyorlar ki çık bak şunlara şunlara vurgu yap. Muhalefet kelimesine vurgu yap. İktidar kelimesine vurgu yap falan filan. İdris Şahin'e de diyorlar ki ya bak senin görevin şu. otuz bir Temmuz yasası denen bir şey varmış. Bilmiyorlar bak ne oldu. Varmış. Sen bunu bir araştır, bir bak. O yönden bir yürüyelim biz. Veya e, Yeniden Refah Partisi'nde Necmettin Çalışkan sanırım. İsmini de yanlış söylüyorsam düzeltirsiniz. O aynı şekilde. C H P'den Mahmut Tanal. Yani bunları gerçekten samimi buluyorsanız arkadaşlar, bilmiyorum. Ben bulmuyorum. Ya samimi olan insan bir yargı paketine otuz bir Temmuz yasası konulmadığı anda başlar kardeşim şeye. E, altyapıya veya kamu oyu oluşturmaya, altyapısını hazırlamaya.
Bunlar yatıyor, yatıyor, yatıyor. Ha, bir sonraki yargı paketi geliyor. on gün, on beş gün kala artık her şey bitmiş. Başlıyorlar oradan konuşmaya, buradan tweet atıyorlar. İşte basın mensuplarından bir tane iki tane tanıdık varsa çağırıyorlar. Onlara işte görüş bildiriyorlar. Orada burada kendilerine yakın e, televizyonlara çıkıyorlar. Yok işte Covid yasası gelmedi. Lan iki sene oldu ya. Siz ne yapıyorsunuz? Ne? Hatta iki buçuk sene oldu. Ne yapıyorsunuz ya? Zerre kadar faydanız oldu mu? Yok. En azından o zaman çıkın biz uğraştık olmuyor deyin yani. Hikaye, hepsi hikaye. Hepsi hikaye. on birinci yargı paketinin e, maddeleri resmi olarak açıklanır. O zaman bakarız. Ha, yarın öbür gün yine şu maddede var, bu maddede var diye bir şeyler de çıkacaktır. İlla ki bakarız, değerlendiririz. Mesela benim bir önceki videoda bahsettiğim madde çok önemli. otuz bir Temmuz yasasını o koyar. Eğer benim dediğim şekilde içeriği o yönde hazırlanmışsa otuz bir Temmuz yasasını o madde koyacak. on birinci yargı paketine. Muhalefet falan değil. O madde koyacak. Yoksa muhalefetin orada burada aman gelmesi lazım, aman haksızlık yapılıyor falan. Bunu kimse dinlemiyor. Dinlemiyor bile. Bu söylediğiniz sözü iktidarın dinlemesi lazım. <laughs> Hiç umrunda değil. E diğer muhalefet partileri dinlese bir işe yaramıyor. E halkın zaten bu konunun ne olduğundan haberi yok zerre kadar. Bir tek hükümlüler ve hükümlü yakınları dinliyor. E onların da elinden bir şey gelmiyor. Yok cart derneği, curt derneği bir şeyler falan filan diyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum ne iş yapıyorlar. Hiç araştırmadım da yani. Şimdiye kadar ne kazandırmışlar size onu da bilmiyorum. İnşallah bir şeyler katmışlardır. İnşallah bundan sonra da çok fazla katarlar. İnşallah hak edene hak ettiğini vermek için herkes uğraşır. Ceza da ödül de. Ceza da ödül de. Bu dengeyi kurmak lazım. Ödül hak edene ödül, hak ettiği kadar ödül. Cezayı hak edene hak ettiği kadar ceza verilmesidir adalet. Daha ötesi değil. Bundan daha öte bir tanım yok yani. Başka hiçbir şey adaleti daha iyi tanımlayamaz. Benim tanımım budur. Görüşürüz.